Hepinize merhaba dostlar, ben Berker. Bugün sizlerle yepyeni bir Growtopia videosunda daha karşınızdayım. Bu videomuzda Growtopia'da Skyblock'a başlıyoruz dostlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir Skyblock dünyası yaptım. Normal Minecraft'taki Skyblock gibi bir tane daha ekstra ada var ama o adaya gidebilmek için bizim buradan dirtleri falan kazıp ondan sonra onları biraz çoğaltıp köprü olarak kullanmamız gerekiyor. Dostlar, hemen başlamadan önce bu serinin birkaç tane kuralını size söyleyeyim. İlk olarak kazandığımız her şey bu dünyadan olmak zorunda. Yani mesela ben buradan kazdım bir şeyler, ondan sonra onları birleştirdim, bir şeyler yaptım falan. Onu bir V L karşılığı satabilirim. Ama o bir V L'yi gidip de mesela trade yapıp o şekilde bir şey kazanamıyorum dostlar. O yasak. Mesela yani gidip ben buradan lav kazdım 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 böyle çoğalttım lavları. Onunla gidip bir tane kendime pickaxe alabilirim. Ama benim kasılma yöntemi olarak bu dünyanın dışında bir şey yapmam yasak. Yani gidip de trade yapamam mesela ya da dünya al sat yapamam. Yeni bir dünya açamam. Sadece bu dünyaya kısıtlıyım ama insanlarla takas vesaire şeyler yapabiliyorum. Yani tam olarak bir Iron Man Challenge değil ama dünyamız zaten kısıtlı gördüğünüz gibi bizim yapabildiğimiz şeyler falan filan. Dostlar, şimdi ben öncelikle buradaki hemen dirtleri falan filan biraz kazmak istiyorum. Bunlardan zaten seedleri düşecek. Bunları çoğaltacağız. Ana adamız o kadar da önemli değil şu anlık. Bunları çoğaltmamız bizim için önemli ve umarım bu taşlardan da seed çık... Heh, tamam çıktı. <laughs> Sıkıntı yok. Seed çıkar diyecektim çünkü çıkmazsa biraz sıkıntı olabilir taşları farmlamak. Başka taş yok dünyada. Ayrıca şöyle bir şey de göstereyim. Eğer aşağı düşersek dostlar gördüğünüz gibi direkt ölüyoruz. Yani oraya düşüp de orada yürümek falan filan gibi bir durum yok. Normal Minecraft Sky... Oha, çok şanslı lan bunun düşmesi, neyse. Minecraft Skyblock mantığında yaptım onu yani. Düşersek ölüyoruz eğer. Okey, iki tane taş seed'i düştü. Hatta şu blokları da kırayım. Bloklardan bir şey düşmedi. Neyse, sıkıntı. Abi iki tanesinden de birer tane düştü. Burada questler var. Aa, direkt böyle arayabiliyoruz. Güzel. Daily quest diyor. Bunu yapamam şimdilik. Bunları da şimdilik yapamam. Abi niye beni aramasını istiyorsun o zaman abicim? Okey, dokuz tane taş geldi. Hemen şunları da çoğaltmaya çalışalım. Taş da önemli dostlar. Şimdi taşları birleştirerek falan da bir şeyler yapmamız gerekecek çünkü. Dostlar, ben şimdi burayı biraz hızlandırayım. Bu toprakları falan filan biraz çoğaltayım. Bloğum olsun yandaki adaya gidebilmek için. Ondan sonra şu lavları falan biraz çoğaltayım. Ondan sonra geri döneyim.
From London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you
Evet dostlar, gördüğünüz gibi bir süredir buraları düzenliyorum. Farm falan yapıyorum. otuz yedi tane grass'ım olmuş. Ondan sonra lavları farmlıyorum. Bu lavları biraz farmladıktan sonra bir tane Toko Shop'u bulacağım. Orada pickaxe'tir işte, Air Robinson'dır, onun gibi şeyler almaya çalışacağım. Eğer varsa belki farmable falan da almaya çalışabilirim. Bu grass'ları da açıkçası ne için yaptığımı bilmiyorum. Ya herhalde bir şeyler birleştiririm. Bir şeyler olur falan filan. İki vuruşta hani iki vuruşta kırılıyor zaten. O yüzden yani hızlı kırılıyor. Hızlı farmlanıyor. Hiç olmazsa iki yüz seed'ini bir V L'den satarım diye bunları da yapıyorum. Ayrıca elli gemsimiz olmuş. Ben bu elli gems'e clothes pack mi alsam yoksa yüz gems biriktirip ya backpack'e gerek yok ya. Ben almak istiyorum bunu. Love Finger Santa West Red Riding Hood. Güzel abi, güzel. Bak, kabul edilebilir. Kabul edilebilir. Yani şu <laughs> şu ne kadar güzel bilmiyorum ama şunu kullanırım ya. Aynen, iki tane kırmızı şey geldi en azından. elli gems'e yüzde yüz değer. Bir de şuradan kargo pantolonumuzu alalım. Abi çok iyi, çok iyi. Setimiz şu an çok güzel oldu arkadaşlar bence. Neyse, o zaman ben bu grass'ları, lavları falan farmlamaya devam edeyim. İhtiyacım olduğu kadar lavım falan olduğunda da ben geri döneyim arkadaşlar.
Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Over the edge, feel like I'm floating through the air.
Dostlar, şimdi gördüğünüz gibi yüz tane lava seed'imiz oldu. Crack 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 yapa yapa altı dakika, beş dakika diyelim. beş dakika sonra sunucuya restart geliyor. Ben şimdi bir tane Tokolava dünyası bulmaya çalışacağım. Olabildiğince ucuz bulmaya çalışacağım. Kendime bir tane pickaxe, ondan sonra bir tane kanat, bir tane ayakkabı falan almaya çalışacağım. Eğer yüz lava seed'i o kadar alabiliyorsak o zaman ben hemen Tokolava World'unu bulduğumda geri döneceğim. Dostlar, gördüğünüz gibi şimdi yüz tane Lava seed dropladım. Okey dostlar, şimdi setimizi tamamladık. Hemencecik world'umuza geri dönelim dostlar. Setimizi de tamamladığımıza göre. Arkadaşlar bu ilk bölüm olduğu için ben bu videoyu burada sonlandıracağım. yirmi yedi grass seed'imiz var. Bunları hemen bir ekeyim. Eğer bu video ilgi görürse bir sonraki bölümde de o adaya falan gidip arkadaşlar o şekilde de bir şeyler kasılacağız. Ondan sonra bir V L falan filan alacağız buradan. Ama eğer bu videoya sadece ilgi gösterirseniz bir sonrakisi gelir. Çünkü yani daha önce Growtopia'da denenmiş bir içerik olmadığı için ben ilk videodan çok fazla zamanımı içeri koymak istemedim. Eğer severseniz küçük bir yorum atmanız bile yeterli yani beni mutlu ediyor zaten. yirmi otuz yorum falan olunca mesela ben mutlu oluyorum abi. Hepsini okuyorum zaten onların. Neyse çok fazla uzatmadan dostlar bu videoluk da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.